Çok acı bir olay yaşadık. Cem Küçük de orada bir kendi Türkiye gazetesindeki köşesinde bir yazı yazdı. O yazının bir paragrafını sosyal medyada paylaştı. Dedi ki ya arkadaş, özetliyorum ben. Siz dedi gidiyorsunuz oraya, işte bunun tedbirler alınmıştı da bilmem işte ama böyle bir kaza oldu. Bunu bana inandıramazsınız dedi. Deyince kıyamet koptu. Bugüne kadar Cem Küçük'e ağzına geleni sayan, her hakareti yapan, yani küfür eden, yandaş diyen, yalaka diyen, tetikçi diyen kim varsa Cem Küçük bu iktidarın özellikle Bartın'daki bu açıklamanın bu bölümüne itiraz etti diye sosyal medyada adeta ayakta karşılandı. Alkışlandı daha doğrusu. Şimdi gelelim Cem Küçük'le hem bu meseleyi konuşalım. Yani medyadaki bu iki yüzlü tavrı konuşalım istedim. Bir de merak ettim yani birdenbire böyle bir çıkış, bu Cem Küçük'ün yapmış olduğu bir ilk mi? Hani merak edenler olmuş sosyal medyada, ne oluyor Cem, döndün mü? Böyle döndün mü? Hara gelirsen, bizim Azerbaycan'da ya da Kars'ta diyorlar ya, hara gelirsen, hara gel buraya, hara gelirsen. Ben de dedim ki ya bir Cem Küçük'e bir soralım. Ya arkadaş birdenbire, ben biliyorum olup bitenleri de, birdenbire böyle bir hani gazetecilik deyimiyle hükümetin bu söylemine çakması acaba Cem Küçük'ün yeni bir politikası mı, yoksa eskiden beri devam ettiği bir politika mı? Hani iktidarı savunmaktan vaz mı geçiyor? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaş? Ne oluyor diye Cem Küçük'e bir sorayım dedim. Cem Küçük hoş geldin.
Hoş bulduk Hadi abi, yayınlar.
Eyvallah, hoş geldin, sefalar getirdin. Şimdi buradan başlayalım. Yani bu akşam bir farklı bir program yapmak istiyorum seninle. Sen hep siyaset konuşuyorsun. Herhalde sen de bıkmışsındır. Yani sabahları TGRT Haber'de haber. Akşamları.
EYT vuruyor Hadi abi, emekli oluyoruz yani.
<laughs> Şimdi diyorum ki bu Bartın yazısıyla ilgili kardeşim beni ikna edemezsiniz.
Önemli.
Çünkü öyle değil. Çünkü bu gelen bir kazaydı ki sen o yörenin insanısın. Böyle bir çıkış yaptın. Niye bu çıkışı yaptın? Hani sosyal medyada yapılan yorumları söyleyeyim. Hara gelirsen Cem Küçük döndün mü sen de?
Allah şimdi Hadi abi o kadar çok şey söyleniyor ki yani bunları tabii hepsini okumak mümkün değil. 5000'e yakın yorum vardı. Bir de dolaylı Facebook, Instagram, YouTube'da yazılanlar var. Şimdi 18, 16 Mayıs'ta Soma'da 2014'te kaza oldu. Orada da 301 vatandaşımız hayatını kaybetti. Benim 18 Mayıs 2014'te bu kadar tanım, yani çok az tanınma bilinmem. O zaman da kader diyemezsin diye yazımın başlığı var. Şimdi Yeni Şafak arşivimi sildiği için her yazıya ulaşılmıyor ama o yazı Haber 7'de kalmış bir kısmı. Oradan buldum onu. Yani her böyle kader diyemezsin, grizu patlaması varsa ihmal vardır. Nitekim kara kutulara bakıldı, araştırıldı, bir ihmal çıktı orada.
Hı hı.
Şimdi yani haklı çıktık. Zaten haklı çıkılacak bir durum yok. Yani bir yerde grizu patlıyorsa madende bir patlama varsa orada ihmal vardır. Ha bu ihmal devlet eliyle midir? Patronun mudur? Mühendisin midir? İşçinin midir? Başkasının mıdır ki işçinin olmaz genelde. Bir vardır. Şimdi burada da yani her türlü tedbirin alındığı, teknolojinin olduğu bir çağda yani metan gazı ölçülebilirken ki ölçülmüş, görülmüş bu. Yani bu madene tedbir alınmadıysa işte 41 insan öldü. Şimdi bir de Hadi abi hani sen Karslısın. Şimdi orada bir şey olsa Karslı'dır da neyin ne olduğunu anlarsın. Mesela sınırda ne olur? Mesela Rusya ne demektir sizin için? İşte Kars kaşarı nedir? Hani sen bunu izah edersin. Bizde de Zonguldak'ta kömür var.
Bölgeyi biliyorum çünkü.
Evet. Yani mesela kim hangi duyguyla bir şeyi söyler, kim samimi, kim değil, onu Kars'taki herkes bilir. Şimdi Zonguldak'ta da bir yerde madende bir patlama olduysa genelde bunu herkes bilir ki bir ihmal var mı yok mu? Çünkü insanlar kömürün artık uzmanı oldu orada. Mesela der ki şu ocakta gaz sıkışması var, patlama olacak. Burada göçük olur. Burada bunu insanlar, işçiler söyler, çalışanlar söyler, eş dost söyler. Burada da zaten bir işçi biliyorsun, işçi yakını Sayın Cumhurbaşkanımıza da söyledi. Yani burada bir patlama olacak, gaz sıkışması oldu diye. Yani buraya aspiratör yapılmamış, havalandırma problemi var. Diğer şeyler, meseleler var. Bir kara kutu da bulundu. Biliyorsun kara kutu oluyor madenlerde.
Hı hı.
Konuşmaları ortaya çıkaracak ve kimden kaynaklandığı ortaya çıkacak. Ama işçilerin üzerinde sensör olur.
Gaz sıkışması veya gazla ilgili o sensörlerin çalışmadığı iddia edildi, söylendi bize. Yine benim öğrendiğim bu kesin bilgi, normalde madene inildiğinde maden mühendisinin inmesi lazım aşağıya. 350-400 metre maden mühendisi de inmemiş o gün.
Peki Cem, şimdi şöyle, yani ihmal olduğu kesin.
Bunlar
Fakat işte Soma'daki yazını hatırlattın. Dedin ki ben o tarihte yazmışım, bu kader değil ihmalkarlık diyor. Yanlış anlamadım değil mi? Böyle dedin.
Evet. Kader diyemezsin diye.
Şimdi Bartın'da kader diyen Sayın Cumhurbaşkanı oldu. Bugün de partisinin grup toplantısında kadere ve kazaya inanan bir insanım dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'na laf etti. Şimdi orada da bir ihmalkarlık olduğunu söylüyorsun. Yani kader mi, ihmalkarlık mı bu Bartın'daki? Hani kader değil diyemezsin. Burada da kader diyemezsin diyebiliyor musun?
Şimdi bizim Müslümanlar için tabii şeyimiz şu, nedir? Mesela Maturidi'nin de var. Bizim kendi Müslüman inancımızda da yani tedbirleri alırsın, dersine çok çalışırsın, tedbirini alırsın, gerisini Allah'a bırakırsın. Ondan sonra olan şey kader. Şimdi sen burada gereken tedbiri aldın mı? Mesele o. Demek ki alınmamış gibi bir şey var. Çünkü patlama olduysa, ihmal varsa, sorumsuzluk varsa, yani aspiratör yapılmadıysa, gereken tedbir alınmadıysa orada bir sorumsuzluk var demektir. O yüzden de yani o gerçekler ortaya çıktığında bu daha net bir şekilde görülecek. Burada şu var Hadi abi. Şimdi insanlar senin kafasında bir yafta yapıyor. Bu diyor budur diyor. Başka konularla ilgili açıklamanı görmüyor. Şimdi ben mesela FETÖ borsası, bu maden kazaları, hayat pahalılığı, birçok eleştiride bulunmuşumdur. Bir muhalefetin kendi destekledikleri muhalefeti eleştirmediği kadar. Sen de bulunmuşsundur.
Evet.
Geçen sene mesela 2020 Ağustos'ta bu hayat pahalılığı ne olacak böyle diye ilk yazan, o yazı da o zaman 3-4 milyon görüntüleme almıştı, okunma almıştı. Hakikaten şeydi. Yani dolayısıyla burada insanlar bakıyor, değiştim. Ya bir yerde 41 kişi öldüyse, oradaki her insan ihmal var diyorsa ki ben hafta sonu tesadüf oradaydım. Cuma akşamı gittim yani cumartesi pazar. Şimdi herkes biliyor. Mesela bizim tarafta da herkes ya abi aradı çok iyi yazmışsın ya iyi yazdın filan. Ya siz de yazın.
Ama <laughs>
Ama şimdi mesela diyor ki bir arkadaş, ben tanımıyorum ama bir arkadaşımla haber göndermiş az bile yazdı diye.
Peki mesela bu kader tartışması devam ediyor.
Şimdi bu
Yani özellikle muhalif medyanın ya da geçmişte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hemen yanı başında bulunan, işte Karar Gazetesi'ndeki yazarlardan bahsediyorum. Onlar da bu kader ifadesinin üzerinde çok durdular ve tartışılıyor. Televizyonlarda da tartışılıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kader demesi doğru muydu ya da bu kader demeye devam etmesi doğru mu?
valla bence şöyle, o Cumhurbaşkanı'nın ben oradaki açıklamasına baktım Bartın'da. Şimdi olayın failleri bakılır, araştırılır, gereken yapılacak deyip kader diye söylüyor. Yani Cumhurbaşkanı dediğinden ben şunu anlamıyorum Hadi abi. Yani bu kaderdi, oldu, iyi oldu. Ay, pardon, iyi oldu deme, o anlamda söylemiyorum. Hani bu bir kaza oldu, ne yapalım kader, öyle demiyor Cumhurbaşkanı. Tedbirlere bakalım edelim deniyor ama her olayın nihayetinde kader vardır diye söylüyor. Yoksa bu olayla ilgili tedbir almadan olayın akışına bırakıp 41 kişi öldü de bu kaderdir demiyor. Ben öyle anlamadım dediğinden.
Hı hı.
Ama muhalefet böyle şeyleri kullanır. Daha önce de bir sürü şey kullandılar. Senin dediğin, benim dediğim, hükümetin dediği her şeyi değerlendiriyor ama LeBron James'in, bu ünlü basketçinin bir şeyi var sözü. Yani herkese diyor dert anlatmaya çalışmak artık enerji kaybı diyor. Yani kimse ne yaptığından memnun, herkes her yaptığından memnun olmuyor. Kimse doğrunun peşinde değil. Kimse hakikatin peşinde.
Burada şey mi diyorsun, Cumhurbaşkanı evet kader dedi ama bunun bir ihmalkarlık olduğunu da ifade etti.
Tabii.
Yani bu manada mı kullandı diyorsun?
Evet. Çünkü ben
Bugün biraz daha sertti. Yani biz kadere, kazaya inanan insanlarız. İmanımız bunu anlatıyoruz. İşte Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok sert bir ifade kullandı hatta. Sende yoksa ben bilmem dedi. Yani bu iman meselesi bugün gündeme geldi.
şimdi bu şöyle Hadi abi.
Böyle de bir tartışma.
<clears throat> Bazen senin, benim, hepimizin başına olaylar geliyor, geldi bu medyada. İşte bu kendi hatalarımız var, kaderin cilvesi var. Yani hepsi tek başına ben hata yaptım da böyle değil. Ya da sen kendi başına bir hata yaptın da değil. Bazen kader de oraya seni götürüyor. Yani ben Cumhurbaşkanı dediğin gereken tedbiri alacaksın, yapacaksın ama bazen hiç istemediğin şeyleri yaşıyorsun. O kader oluyor tabii ki, kader, kaza. Ona hamd ettik. Bazen kendi hatalarımızdan da oluyor. Ama o da iyi oluyor. Yani belki bazı şeyleri görme açısından. Ben Cumhurbaşkanı da burada yani bu 441 kişi ya kader sonucu öldüler dediğini düşünmüyorum. Tedbire bakılır. Olayın nihayetinde öyle yorumluyor. Mesela Erdoğan diyelim ki İstanbul seçimlerini kaybetti.
Onu da mesela kader olarak görüyor. Hani her şey ama her şeyi yaptı kazanmak için.
Evet.
Ama olayın nihayetinde öyle yorumluyor.
Cem Küçük, beni inandıramazsın derken mesajın kime orada? Cumhurbaşkanına mı? Oradaki bakanlara mı?
Hayır, o şu.
Şirketin sahibine mi?
Yo yo yo. Şimdi o birinci dakikada şimdi şöyle. Orada hani burada bir ihmal yoktu bilmem. Şimdi Hadi abi madencilik şöyledir. Kömür için söylüyorum bunu. Zonguldak. Patlama varsa, grizuysa bu ihmaldir. Yani birinin orada bir sorumsuzluğu var. Yani ya aspiratörü yapmamış ya gazı ölçmüş ama yani bak şöyle şeyler söyleniyor. Ya 50 yıl bir şey olmadı, daha bir şey olmaz. Bak tam Türk kafası. Bizim bazı olaylara bakışımız bu. Bir şey, ya 51.
Evet.
yıl olur. 10. yıl olmaz, 11. yıl olur. 60 yıl olmaz, 61. yıl olur. O yüzden de buradan da çağrı yapayım. Zonguldak'taki bütün madenlere bakılsın. Metan gazına, grizu olayına, deşarj var mı? Biliyorsun patlamaya deşarj deniyor. Alttan patlama oluyor.
Evet.
Zaten gazı öyle boşaltıyor. Ona, ama lafım öyle herhangi birileri orada kader sosyal medyada yazanlar oldu. İşte bu efendim işte şeydir böyle ihmal yok filan. İhmal yoksa niye patlama oldu o zaman? Yani demek ki bir yerde gaz doldu. %3'ü geçmiş demek ki. Mesela metan gazı %1,5'u geçtiği zaman o madenin boşaltılıp temizlenmesi lazım. Bu yapılmamış. Ha bu 2000
Bir ihmalkarlık var sonuçta. Bir ihmalkarlık var.
tabii ihmal ve sorumsuzluk var. Evet.
Peki şimdi Türkiye Gazetesi'ndeki o yazı bana şöyle geldi. Birisi bana gönderdi. Dedi ki bak dedi, senin arkadaşın yürek yemiş. Niye ya dedim. Hükümeti eleştiriyor, AK Parti'yi eleştiriyor. Biz de gazeteciler.com'da oranın dili biraz öyle. Cem Küçük AK Parti'ye çaktı diye bir ifade kullandık. Buna biz bir açıklama getirdik. Şimdi biraz medyayı konuşalım. Yani ben sen de şunu görüyorum ama. Yani biz bunun üzerine konuştuk. Tamam. Yani beni ikna ettin, ben şunu demek istedim dedin, eyvallah. Ama Cem Küçük de böyle hoşnut olmadığı bir görüntü var gibi geliyor bana. Yani evet tartışıyor, evet iktidarı savunuyor ama bir takım şeylerin de yanlış olduğunu görüyor.
Ve bunu geçmişte bilmiyorum ne kadar dile getirdi. Ama bu işte bu Bartın'daki olay biraz bu işin patlama noktası. Yani yeter kardeşim dercesine bir yazı yazan bir Cem Küçük var karşımızda. Ya da eskiden olduğu gibi ekranlarda çok sert değil yani. Geçmişteki Cem Küçük yok orta yerde, onu anlatmaya çalışıyorum. Cem Küçük değişti mi? Yani döndü mü demiyorum, hara gelirsen demiyorum. Yani bazı dönenler var şimdiden böyle bir sanki ışık almışlar gibi. Ama bir değişim var Cem Küçük'te. Bu işin sırrı nedir? Niye değişti Cem Küçük?
Şimdi, hayır. Şimdi şöyle Hadi abi, ben arada mesela geçmişe dönük bir sürü böyle yazımı gösteririm son 10 yılda. Şimdi bu FETÖ'yle kavgada zaten benim medyaya girdiğim tarih 2012, 13, tam kavganın başladığı tarihler. Zaten 6-7 sene bununla gittik. Yani arada başka bir şey olmadı. Bir maden kavgası, Soma olayı olduğunda da yazdım. Bak 2018-19'da FETÖ borsası ile ilgili o zaman Fuat Uğur'la medya kritiği yaparken Türkiye mesela bir sürü eleştiri getirdik.
Hı hı.
Şamil Tayyar'la beraber Fuat Uğur, ben, başkaları da vardı. Yani bu madenle ilgili yazdığım yazı o tarihte de vardı. Ekonomiyle ilgili bir yıldır herhalde bizim Fatih Selek diyor ki ya seni eleştiriyorlar. Senden çok ekonomi kötü, hayat pahalı yok diyen hani her yazıda var. Şimdi ama orada şöyle oluyor. Ben çok kamuoyu önünde olduğum için biraz da dişli buluyorlar. Geçmişten hınç var PKK'nın, FETÖ'nün, bazı medya mensuplarının. O hıncı almak için aldığın her şeyin, söylediğin her şeyin kendi ucuna bir şey takarak seni itibarsızlaştırmak için öyle uğraşıyorlar. Mesela hayat pahalı ama mesela ihracat da iyi diyorsun. Adam diyor ki ihracat, onu niye söylemiyorsun? Veya savunma sanayi iyi diyorsun. Dış politika çok iyi diyorsun. Libya meselesi iyi. İşte diğer mesele iyi diyorsun. Bunları görmüyorlar. Sesim geliyor mu bu arada?
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Yani bir sürü eleştiri getiriyor, şey getirirken iyileri de söylüyorsun. Adam o iyileri tahammül edemiyor. Bir de şimdi hani AK Parti'nin bu son 10 yıl döneminde özdeşleşen bazı isimler oluyor. Öne çıkıyorsun. Onunla da ilgili. Ama kırgı şey derken şu. Şimdi mesela başımıza diyelim ki biz linç ediliyoruz. Dayak yiyoruz. Mesela bir destek görmüyorsun kimseden. Yani senin arkadaşın, dostun, eşin, yani biliyorsun.
Cem, kimden destek bekliyorsun? Kendi mahallemden.
Ya şöyle destek, bak örnek vereyim sana.
Şimdi 17.25'te ve sonrası kimin nasıl mücadele ettiği ortada. Biz bunları bir mevki makam için yapmadık. Bu arada ona da geleceğim.
Hı hı.
Mevki makam değil. Mesela 17 Ekim, diyelim ki 15 Temmuz gecesi işte Hande Fırat orada büyük bir iş yaptı. Erdoğan'ı FaceTime'la yayına aldı filan. Şimdi ona diyelim ki bir saldırı oluyor. Şimdi artık Hürriyet çünkü hükümetin gazetesi olduğu için CNN'de öyle. Mesela herkes destek oluyor ona diyelim ki sosyal medyada partililer bilmem ne şey diye. Ya bunun kralını mesela ben yaşadım. Başka arkadaşlar da yaşadı. Bir tek ben değil.
Aynı şey örnek verecek olursam mesela Nedim Şener için de geçerli. Yani onu da çok destekliyorlar yani.
O da
İktidar cenahı destekliyor.
tabii tabii. O ama şimdi bu hani insanların şimdi denir ya zor zamanda ne yaptığı önemli. Karakter zor zamanda belli olur. Şimdi mesela Nedim'e diyelim ki o veya şey Hande'ye şey yapılıyor. Mesela Nedim 6 sene önce bir tartışmayı aldı. 2 hafta önce bana şerefsiz dedi. Ya ben 6 sene önceki tartışmayı unuttum. Hatırlamadım bile. Ne olduğunu da bilmiyorum ama o Özgür Özel'le bir tartışma yaşamış. Mesela kalkıyor oradan bana laf atıyor. Ya bana laf atmana gerek yok ki. 6-7 sene önce olmuş olay olmuş bitmiş. Yani 8 sene önce seninle de kavga et tartıştım. Yani ama unut yani aklımda kalmaz o. O anlık bir şeydir. O anlık bir şeydir. Şimdi Nedim kalkıyor oradan dava açtı. Niye dava? Ya açarım şerefsiz diyorsun. Yani 7 sene önceki olaya dönüyorsun. Bilmem nedir. Ama millet yani şeyi görür, ne olduğunu görür.
Yani şunu mu söylüyorsun?
Bir de şu var.
Aslında işte Hande Fırat'a ya da bir başka isme birileri hani bir şey söylediğinde herkes sahipleniyor.
Yap, destek olunsun, iyi oluyor, iyi yapıyorlar.
Ama biz de ben de sahiplendim. Yani bu FETÖ'cü Cevheri Güven'in yazdıklarını vesaire ben de sahiplendim. Ama bu sefer onlar kendilerini biraz ayıklıyorlar. Yani senden ayrı görüyorlar. Ya da ha ben farklı bir yerdeyim, sen farklı bir yerdesin. Senin adın şöyle anılıyor, benim adım şöyle anılıyor havasına mı gidiyorlar?
Aslında orada tabii partinin bir davranışı oluyor ama tabii herkes kendi başınadır. Herkes yalnızdır. Sen de öylesindir. Ben de öyleyimdir. Ama orada tabii savunduğun görüşün önde olan isimlerin sana bakışıyla öbürüne bakışı öyle olmuyor. Ben ama şunu söyleyeyim. Şimdi bak, ben AK Parti'nin ana akım <clears throat> medyasında değilim.
Yani ben CNN Türk'te, A Haber'de, TRT'de, 24'te çalışmıyorum. Akşam da çalışmıyorum. Ben çok memnun olduğum İhlas grubunda çalışıyorum. TGRT'de, Türkiye'de. Her zor zamanda bana sahip çıktılar. Her zor zamanda. Allah razı olsun. Haklarını ödeyemem. Mücahit Bey'in de, Aslan Hanım'ın da. Hakikaten yani onlar olmasa ekmek yiyemezdik bu medyadan. Onu da söyleyeyim.
Doğru.
Çocuklarımızın rızkını sağlayamazdık. Bu da Allah, bak bu Allah'ın kaderi işte. Hani bu kadar mücadele etti, şey yaptı. Onlar şey yapıyor. Yani Mücahit Bey, Aslan Hanım orada büyük büyük sevaba girip insanlık gösterdiler. Bazen zor zamanları mesela ben diyorum ki ya arkadaş bana saldırıyorsun da ben hükümetin ana yazarı veya ana şeyi değilim ki ya. CNN'de, A Haber'de, Sabah'ta, Hürriyet'te oradakiler hükümetin kanalı, mecrası orası. Ben değilim ki. Bana saldırıyorsun ama ben hakikaten inandım, bakıyorum şimdi. Ya hükümet dış politikada başarılı mı? Başarılı. Savunma sanayinde başarılı mı? Başarılı. Terörle mücadele FETÖ ve PKK'da başarılı mı? Başarılı. Ama ekonomide hayat pahalılığı var mı? Var. Orada iyi değil. Hayat çok pahalı. Etkileniyor. Orada eleştirilebilir. Ben bunu söylüyorum ama adam şimdi seni artık onunla birebir görüyor. Mesela Cem Küçük deyince AK Parti ile özdeşleştiriyor.
Tabii, tabii.
Halbuki benim partiyle bir bağım yok. Erdoğan'ın zaten, Sayın Cumhurbaşkanımızın zaten yanından geçirtmiyorlar. Yani zaten göremiyorsun. Dolayısıyla ben onun birebir şeyi değilim yani.
Yani tam oraya geleceğim. Yani şimdi.